Rüyada ter görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ter görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ter görmek. Ter, rüyasında terlediğini gören kimse büyük bir sıkıntıdan kurtulur. Ama terlediği yer hamam ise tam tersi sıkıntıdır. Rüyada terlemek, hasta için şifadır. Terlemeyi arzu etmeyen kimsenin gördüğü ter ölüm teridir. Sağlam bir kimsenin. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.